Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tuğçe.
Ben Fırat.
Bugün çok eğlenceli bir oyun olan Gıt Gıt Gıdak oynayacağız. Önümüzde bir tavuk ve kümesi var. Gördüğünüz gibi.
İçinde de yumurtası var, hem de sıcak.
Yumurta sıcak. Gıt gıt gıdak.
Aynen o muhabbet.
Aynen. Arkadaşlar bugünkü yarışmamız çiğ yumurta içme cezalı olacak. Zaten sen bir oyuncu olduğun için Fırat bence buna alışıksındır.
İçmişsindir. İçmişsindir.
Ya evet, bir iki defa denemiştim.
Hmm.
Ama yani böyle pek e, haz etmedim.
Nasıldı? Sevmedin.
Ben normal böyle şeyi tercih ediyorum.
Ben çok korkuyorum ya.
Yani ben içtim, o kadar kötü değil ama yani bence kötü değil. Bence siz beğenmeyeceksiniz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hemen o zaman kuralları ben size anlatayım. Arkadaşlar burada bir zar var. Teker teker bu zarları biz atacağız yere. Ee, ve burada belli sayılar var. Diyelim ki bir geldi. Gelen sayı kadar buradaki tavuğun şurada e, boyun bölgesine, göğüs bölgesine bir böyle basıyoruz. Ses çıkartıyor zaten.
Bastın, açılmadı.
Bastım, bir şey olmadı. Bir daha basıyorum. Bir daha basmıyorum. Diyelim ki ha, sana geçsin, at mesela bakayım.
Arkada bana geçiyor sıra. Ben attım. iki.
iki geldi. Sen basıyorsun.
bir. iki bana geldi. Tuğçe attı diyelim. iki.
iki geldi.
Oo.
Direkt açıldı. Hop, yumurtası da geldi.
Evet, açıldıktan sonra Tuğçe diyelim ki e, burada Tuğçe artık bu yumurtayı açıyor şu şekilde.
Açıyorum.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar civciv çıktı.
Civciv geldi.
Eğer civciv çıkarsa buradaki civcivlerden bir tanesini Tuğçe alıyor. Şunlardan bir tanesini alıyor ve kendi cebine koyuyor. Masanın üzerine koyuyor. Bu civciv onun oluyor. Oyun zaten e, altı tane civciv bittiği zaman kimde daha fazla civciv varsa o yarışmayı kazanmış oluyor.
Evet.
Eğer buradaki yumurta çıkarsa da o zaman kişi bir şey yapmıyor. Tekrar düzenek toplanıyor
Evet.
Yan tarafa geçiyor.
ve e, sıra tekrar geçiyor.
Sıra diğerine geçiyor. Ama biz e, şöyle yapalım dedik. Hani çok da uzun olmadan eğlenceli olsun diye. İki civcivi toplayan kişi bu oyunu kazanacak.
Evet.
Aynen.
Diğer iki kişi cezayı yiyecek arkadaşlar.
Evet, ikiye varan kazanır yapıyoruz civcivlerde.
Aynen.
Bakalım kim kazanacak? Çiğ yumurtayı kim içecek? Hemen başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi.
Evet, şu şekilde kapanıyor zaten. Şunu kapattık. Kümesini de kapatıyoruz. Şöyle tık ediyor.
Aynen.
Tamam.
Evet. Tuğçe başlasın. Buyurun efendim.
Önce ben başlayayım.
Zarı at bakalım. iki.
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 iki. Ağlıyordu. Ağlamıyor herhalde değil mi şu an?
<laughs> Hadi.
Gıdaklıyor.
üç.
Kesin açılır ya artık.
bir. Oo.
Aç bakalım.
Hadi bakalım. Yumurta.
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 Bayağı şanslısın Fırat. Bayağı şanssız Fırat şu an.
Evet.
Çünkü civciv açabilecekken yumurta açtın.
Aynen öyle ya.
Tamam.
Ben başlayayım bu sefer.
Hadi.
Gel abi.
<laughs> Bir de sallıyor.
iki.
iki.
<laughs> Ben mi yapayım? Fırat
Sen yok, böyle
Ben.
yapsın.
böyle aynı dönelim ya.
Tamam.
iki geldi.
iki.
Buyurun.
Tamam.
Bak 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 bak.
bir.
Bir. <laughs> Çok net oldu.
Sen de. Bir daha.
Açılacak diye düşünmüştüm ama.
Üç.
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 Tamam.
Açılır artık.
Açılır.
<laughs> Çok iyi ya.
Evet.
Oo, civciv.
Civciv.
Bir civciv ben haneme yazıyorum.
Hadi bakalım.
Buyurun bunu geri koyalım. İkiye varan kazanır demiştik. Bakalım ben iki yapabilirsem artık siz içeceksiniz çiğ yumurtaları. Fırat sen başla istersen bu sefer.
Evet.
Okey.
Ah.
Şöyle iyice kapatıyorum. Gördüğünüz gibi şuralardan. Buradan da iyice kümesi kapattığım zaman oyuna tekrar başlıyoruz. Buyurun.
Üç.
üç. Buyurun efendim.
Fırat abi yapma diyor.
<laughs> İki.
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 Biraz zarı değiştirdim ama yapacak bir şey yok.
Ya hiç açılmıyor bende.
iki.
Üf.
Hadi be.
Hadi tavuk. Bence de.
Ne geldi?
Civciv.
Vay be. bir bir şu an.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak,
Çok çekişmeliydi.
bir bir durum arkadaşlar.
çıkıcım.
Çok çekişmeli.
Şimdi Tuğçe'den o zaman.
Tuğçe'den başlıyorum.
Evet.
Başlasın.
Hop. Buyurun.
Hadi Tuğçe'ciğim.
iki.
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 bir.
Bir.
Üç mü? Yapma! Cırlazma Melih! Cırlazma Melih!
Bir.
bir.
Üfle üfle.
Evet. Bir.
Gele gele bir geldi ha.
<laughs>
bir.
Bir.
Bir. Şurası şey oldu. Tamam, açtım.
Feryat figanlar. Buyurun efendim. Herkes birer puan alan kazanır o zaman.
Oo!
Alan
Aynen.
Aynen öyle.
kazanır.
Çok çekişmeli bir mücadele. Dur dur şunu koymadık ki Melih'ciğim.
Evet.
Ha pardon ya.
Bir dakika canım. <laughs> Heyecandan. Bir tane oldu ya en azından.
Bundan ha sen başlıyorsun.
Evet dur iyice kümesi kapatmam gerekiyor. Evet ben başlayayım.
Hı hı.
iki.
İki.
Bakalım kim içecek çiğ yumurtayı? iki.
İki.
Hayır ya, hayır, hayır.
Hayır. Ya hayır ya.
Evet! İşte bu!
Hayır.
İşte bu!
Ya Melih ya.
Evet arkadaşlar. <laughs>
İşte bu.
Arkadaşlar evet Gıt Gıt Gıdak oyununu Fırat kazandı. Bu yüzden bizim çiğ yumurta...
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Yumurtayı içirmişem, bu oyunu ben de kazanmışım.
Hadi işe bakalım.
Pardon. Hayır ya.
Sen kırabilir misin? Ben pek kırmayı beceremiyorum da.
Kırarım da yani. Ne gerek var?
Yarısını dışarı, yarısını dışarı yaptı zaten.
<laughs> Ay! Ay Melih ya.
Önemli olan sen bunu tavaya kırabiliyor musun?
Gel bakalım.
Hadi bardağı anladık.
Kırıyorum, kırıyorum. Kırıyorum, kırıyorum. Üzülmeyin. Ama şu an çok çok efkarlıyım.
Hadi annem içelim de artık. Yani işte.
Ay ay.
Çok efkarlıyım.
Ay.
Aman.
Çok mutluyum, çok mutluyum.
Ya Tuğçe bu yumurta biraz pörsük değil mi ya içi? Ya bu bak yumurta bozuk galiba.
Ya hayır ya.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Al- <laughs> İçti içti ya.
İç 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 sen de. Hadi hadi Tuğçe.
Ya of, içmesem anlaştık olur mu?
Hayır hayır hadi.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bu Gıt Gıt Gıdak oyununu oynadık ve çok eğlendik. Bunu tüm oyuncak mağazalarında bulabilirsiniz. Siz de eğlenebilirsiniz bizim gibi. Bu arada şuraya da tıklayarak arkadaşlar hangi Mediacraft'ta <laughs> promosyonu vereyim. Bu arada arkadaşlar buraya tıklayarak Mediacraft'tan kimle en iyi arkadaş olursun adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Ben de konuşamıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.